Herkese kocaman merhabalar arkadaşlar. Hedefine paraf atmak isteyen siz seçkin öğrencilerin doğru adresi olan Paraf Akademi'de yeni bir fizik T Y T dersine daha hoş geldiniz. Ben Abdurrahman Hocanız, hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Bugünkü dersimizde dalgalarla devam ediyoruz ve ikinci konu başlığımız olarak yay dalgalarını işleyeceğimizi belirtmek isterim. Evet, hazırsanız buyurun güzel dersimize. Yay dalgalarında önce atma ile periyodik dalganın farkını belirtmek lazım arkadaşlar. Bir dalga kaynağının bir ortamda oluşturduğu kısa süreli sarsıntıya atma adını vermekteyiz. Atmalar şekilde de gördüğünüz gibi bir tepe şeklinde baş yukarı ya da bir çukur şeklinde baş aşağı olabilmektedir. Periyodik dalgalarda dalga kavramını kullanırken atmalarda bunun yerine genişlik kavramını tercih ederiz. Şekilde gördüğünüz atmanın K ve M noktaları arasındaki bu yatay mesafeye biz genişlik adını veriyoruz arkadaşlar. Gösterilirken genelde X sembolü kullanılmaktadır ve bir atmanın genişliğinin hızıyla doğru orantılı olduğunu da belirtmek isterim. Atma ne kadar hızlıysa genişliği de o oranda büyük olmaktadır. Ve L noktası da denge konumuna olan uzaklığı ifade ediyor ve bu da ne oluyordu? Bizim atmanın genliğini ifade eder. Genlik de bir atma ya da dalgada taşınan enerjinin ile doğru orantılıdır. Bunu da unutmayalım. Şekildeki O noktasındaki bir kaynak tarafından üretilen bir atmanın artı x yönünde sağa doğru hareket ettiğini düşünelim arkadaşlar. Bu gergin olan bir yay ya da bir ip üzerindeki ilerleyen atma hareket doğrultusundaki taneciklerin yukarı doğru, geride kalan taneciklerin ise tekrar denge konumuna doğru hareket etmesine sebep olur. Yani sağa doğru ilerleyen bu atmamız M ve N noktalarının yukarı doğru titreşmesine, geride kalan K ve L noktalarının tekrar denge konumuna dönerek aşağı doğru titreşmesine sebep olmaktadır. Ve bu yayı oluşturan ya da ipi oluşturan tanecikler gördüğünüz gibi ileri geri hareket etmemekte, sadece yukarı aşağı titreşerek bulundukları yerde bir titreşim hareketi oluşturarak bir atmanın e, seyrini göstermektedir. Bir Meksika dalgası atmayı anlamak için verebileceğimiz güzel bir örnektir. Seyirciler resimde de gördüğünüz gibi sadece koltuklarında oturup kalkarak bu hareketi uzaktan gözlemleyen bir kişinin bir atma varmış gibi hissiyata kapılmasına sebep olur. Bu olayda sırası gelen seyirci koltuktan yukarı kalkarken sırası geçen seyirci de yerine oturmaktadır. Buna göre atma koltuktan kalkmakta olan seyirciler yönünde hareket etmektedir tespitini yaparız. Ve dikkat edin, hiçbir seyircinin arkadaşlar yeri değişmiyor. Aynı bizim bir yayda ya da bir ipte yukarı aşağı titreşim yapan tanecikler gibi seyircilerin de yeri değişmeden sadece oturup kalkma hareketi bir atmanın oluşmasına sebebiyet veriyor. Bir diğer önemli nokta yatay düzlemde denge konumunda bulunan yayın kısa süreli sağa, sola veya ileri geri hareket ettirilerek denge konumuna geri getirilmesiyle farklı şekillerde atma oluşturabilirsiniz. Ama dalga elde etmek istiyorsanız arkadaşlar bunu hem sağa sola ya da ileri geri beraber yapmanız gerekiyor bir dalga elde etmeniz için. Yay dalgalarının hızı nelere bağlıdır? Evet, bir ucu duvara bağlanmış bir yay düşünelim ve yayın üzerinde şu an hiçbir kuvvet yok. Yayın kütlesinin M ve serbest haldeki boyunun da L olduğu bize verilmiş olsun. Bu yayı çektiğinizde ya da ileri sağa sola salladığınızda bir kuvvet uygulayarak bir atma, bir dalga üretebilirsiniz. Ve üretilen bu dalganın ya da atmanın hızı arkadaşlar, karekök içinde uygulanan kuvvet bölü boyca yoğunluk olarak tanımladığımız ve mü harfiyle gösterilen büyüklükle ifade edilir. Evet, mü, boyca yoğunluk dediğimiz büyüklük yayın kütlesinin uzunluğuna oranıdır. Yani birim uzunluğunun kütlesine biz boyca yoğunluk adını veriyoruz. Bu rakam ne kadar küçük olursa demek ki bu ince bir yay, hafif bir yay olduğunu anlarız. Mü ne kadar büyük olursa yay da kalınlaşır, ağırlaşır, bize bu bilgiyi verir. Dolayısıyla ince bir yayda ne oluyor arkadaşlar? Aynı kuvvet uyguladığınızda ince bir yayda, hafif bir yayda daha hızlı ama ağır, kalın bir yayda daha yavaş bir atma elde edersiniz. Gelelim atmaların yansımasına. Gergin bir yayda ilerlemekte olan atmanın engele çarpıp geri dönmesi olayına yansıma diyoruz arkadaşlar. Ve iki türlü yansımamız var. Birincisi sabit bir uçtan yansıma, ikincisi de serbest uçtan yansıma. Bunları şekil üzerinde size göstermek isterim. Örneğin burada gergin bir yayda ya da bir ipte üretilmiş ve baş yukarı olan bir atma düşünelim. Bu atma yayın ya da ipin sabit olarak tutturulmuş ucuna geldiğinde, şu şekilde geldiğinde acaba ne olacak? Evet, bu atma bu noktaya ulaştığında arkadaşlar, atmanın uyguladığı kuvvetle bu noktayı yukarı doğru titreştirmek ister. Ama sabit olduğu için bu nokta ne olur? Yukarı doğru hareket edemez. Hatta kendisine yukarı doğru etki eden bu kuvvete karşı bir tepki kuvveti oluşur aşağı doğru. İşte oluşan bu aşağı doğru tepki kuvveti bizim gelen bu baş yukarı atmanın ters dönerek baş aşağı yansımasına sebep olur. Evet, baş aşağı yansıyan bu atmanın hızı, genliği ve genişliği tamamen gelen atmayla aynı nicelikte olur, eşit olur. Yansıma olayında eğer sürtünmeleri ihmal edersek enerji kaybı olmadığını da kabul ettiğimizde gelen atmanın hızı ile yansıyan atmanın hızları, genlikleri ve genişlikleri eşittir arkadaşlar. Peki ucumuz serbest uç olsaydı, ne demek serbest uç hocam?
Mesela burada yayınız ya da ipiniz bir halkaya bağlı olsun ve bu halka bir çubuğa sürtünmeden yukarı aşağı hareket edebilecek bir özellikte olsun. Bu durumda sizin yine baş yukarı gönderdiğiniz bu atma bizim halkaya ulaştığında ne olacak arkadaşlar? Halkanın yukarı doğru bir F kuvveti etki edecek. Ama bu sefer halkamız serbest bakın. Dolayısıyla bu kuvvetin etkisiyle halka yukarı doğru hareket edecek ve tekrar aşağı indiğinde bizim gelen bu atmanın yansıyanı da yine baş yukarı yansımış olacak. Dolayısıyla ters dönmeyecek. Ve yansıyan bu atmanın yine hızı, genişliği ve genliği aynı gelen atmanınkine eşit olacak. Demek ki serbest uçtan yansırken atmamız baş yukarı geldiyse yine baş yukarı yansıyarak yoluna devam ediyor. Gelelim atmaların iletilmesi ve yansımasına. Bu genellikle birbirine bağlı yaylarda gerçekleşiyor ve bu birbirine bağlı yay sorularında size sorulmakta olan sorular oluyor. Evet, hafif, diğer adıyla ince bir yaydan ağır, kalın bir yaya gönderilen atma acaba nasıl bir davranış sergiler? Önce bunu bir inceleyelim arkadaşlar. Evet, resim üzerinde bunu anlatırsak yapılan deneyler sonucu ince, hafif bir yaydan baş yukarı bir atma oluşturdunuz ve gönderiyorsunuz. Yayların birleşme noktası burada kırmızı renkte gösterilmiş. Bakın gelen bu baş yukarı atma bu kırmızı noktaya ulaştıktan sonra bir kısmı yansıyor, bir kısmı iletiliyor. Biz önce yansıyana bir bakalım. Ne olmuş arkadaşlar yansıyan? Baş aşağı yansımış değil mi? Baş yukarı gelen baş aşağı yansımış. O zaman bu nokta nasıl bir uç gibi davranmış? Serbest bir uç gibi davranmış. İletilen atma ise yine baş yukarı olarak iletilmiş. İletilen arkadaşlar her zaman gelenle aynı, baş yukarı ise baş yukarı, baş aşağı ise baş aşağı şekilde davranış sergiler. Gelene bakın, iletilen de aynı davranışı sergiler. Ama yansıyan, yansıyan değişebilir. Serbest uç olunca ne oldu? Ters döndü, baş aşağı yansıdı. Peki bu baş aşağı yansıyınca bizim yansıyan ve iletilen atmanın özellikleri nasıl değişti? Şimdi buna bakalım. Burada gelen atmanın bir hızı vardı, bir genliği vardı, bir genişliği vardı. Şimdi yansıyanın ne olacaktı? Eğer enerji kaybı yaşanmadıysa, sürtünmeler ihmal edildiyse hızı da aynı olacaktı değil mi? O halde ince, hafif olan yaydaki gelenle yansıyan atmaların hızları eşittir. Genişlikleri de dolayısıyla eşittir. Ama kalın olan yayda, ağır olan yayda ne olacak? Bizim iletilen atma daha yavaş bir hızla hareket edecek. Dolayısıyla iletilen atmanın hızı gelen ya da yansıyana göre daha küçük olacak. Hatta bunu şuradan da tespit edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada aynı sürede iletilen atmanın aldığı bir yol var. Buna delta x i diyeyim. İletilen atmanın aldığı yol. Ama yansıyan atmanın aldığı yola lütfen bakın. Yansıyan atma daha fazla bir yol alıyor değil mi? Bu da neyi gösterir bize? Yansıyan demek ki daha hızlı hareket etmiş iletilen atmaya göre.
Evet, buradan da yayların yine cinslerini tespit edebilirsiniz. Bu da size bir ipucu olur sorularda. Peki genlikleri hakkında ne söylersin hocam bize? Gelen dalga, gelen atma bir enerji taşıyordu arkadaşlar. Bir genliği vardı ve bu serbest uç gibi davranan noktada ikiye ayrıldı. Bir kısmı yansıyana, bir kısmı da iletilen atmaya paylaştırıldı. Dolayısıyla arkadaşlar hem yansıyanın hem de iletilenin genlikleri gelen atmadan daha küçüktür. Ama yansıyanla iletilen atmaların genlikleri arasında bir kıyas yapamayız. Tüm bu bilgiler burada sistematik bir şekilde eşitlik ve eşitsizlikler şeklinde de ifade edildi. Şimdi gelelim aynı olayı bu sefer ağır kalın bir yaydan hafif ince bir yaya geçişte incelemeye. Evet, ağır bir yayda bir atma oluşturduk. Hızı, genliği ve genişliği resimde olduğu gibi. Kırmızı nokta hafif yayla ağır yayın birleştiği yer. Bu noktaya ulaştığında bizim atma, deneyler sonucunda şu gözleniyor. Gelen atma yansıdığı zaman yine baş yukarı yansıyor. İletilen de yine baş yukarı iletilmiş. Gördüğünüz gibi at, yansıyan atma burada ters dönmüyor. Baş yukarı geldi, baş yukarı yansıdı. O zaman bu yayların birleştiği nokta bir serbest uç gibi davranmış, değil mi? Serbest uç gibi davranmış. Tespitini yaparız. Güzel. Peki ne demiştik? Gelenle yansıyanın hızları eşit olacak. Hızları eşit olunca genişlikleri de eşit olacak. Bu bilgi burada da doğru arkadaşlar. Peki hafif yaya iletilen için ne diyeceğiz? Hafif olan yay, ince olan yayda atmamız daha hızlı hareket edeceği için gördüğünüz gibi bakın yer değiştirmesi daha fazla olmuş. Daha hızlı hareket ediyor. Dolayısıyla genişliği de daha büyük olacaktır. Ve gelen atmanın taşıdığı enerji, dolayısıyla gelen atmanın genliği yansıyan ve iletilenden de daha büyük olacaktır. Şimdi gelelim atmaların birbiri içinden geçişine. Evet, birbirlerine doğru hareket eden iki atma. Bunlar ikisi de tepe olabilir, ikisi de çukur olabilir. Biri tepe, biri çukur olabilir. Hatta farklı şekilde de atmalar olabilir arkadaşlar. Üçgen şeklinde, kare şeklinde. Neticede bunlar karşılaştıkları zaman üst üste geldiklerinde bir bileşke atma oluşur. Evet, birbiri içinden geçen atmaların hızları, şekilleri karşılaşmadan öncekiyle de aynı olur. Şimdi birazdan resimde de göstereceğim gibi baş yukarı ve birbirine zıt yönde gelen atmalar üst üste geldiklerinde genlik arkadaşlar maksimum elde edilebilir. Ve biz buna yapıcı girişim adını veriyoruz. Kuvvetlendirici girişim adını veriyoruz. Gördüğünüz gibi Y bir ve Y iki genliğine sahip, X bir, X iki genişliğine sahip bu iki atma karşılaştıkları zaman arkadaşlar tam böyle tepeler üst üste geldiğinde bakın daha büyük bir atma oluşuyor. Bu bir anlık için gözlenen hadise ve sonrasında tekrar bu atmalar birbiri içinden geçip yollarına aynı şekilde, aynı hızda, aynı genlikte devam ediyorlar.
İşte bu bir yapıcı, kuvvetlendirici girişimdi. Peki bir de bunun tersi var. Buna da zayıflatıcı, bozucu girişim diyoruz. Orada ne oluyor? Bir tepe ile bir çukur şeklinde iki atmanın karşılaştığını düşünün. Bu durumda tam üst üste geldiklerinde bizim e, tepe şeklindeki atmamızın genliğinin de daha büyük olduğunu kabul edersek Y bir Y ikiden daha büyük olsun. Bu durumda Y iki kadar Y iki yüksekliğinde Y ikiye denk, Y ikiye simetrik bir parça kadar bir parçanın e, birinci baş yukarı gelen atma üzerinde yok olduğunu göreceğiz. Ortaya şu an için bir an için böyle bir görüntü çıkacak ve sonra atmalar tekrar birbiri içinden geçip yollarına devam ettiklerinde aynı görünüm, aynı hızda, aynı genişlikte ve genlikte hareketlerine devam edecekler. Evet, bu zayıflatıcı girişimdeki o tam üst üste geldikleri andaki genlik Y her iki atmanın genliklerinin farkına eşit oluyor. Bunu da belirtelim. Örnek sorumuzda bir ucu sabit, diğer ucu serbest olan bir yayda oluşturulan özdeş iki atmanın hareket yönleri şekildeki gibidir. Atmalar T sürede bir bölme ilerlemektedir demiş. Buna göre şekildeki konumdan geçtikten kaç T sonra atmalar birbirini ilk kez tamamen sönümlerler? Arkadaşlar burada tam sönümlerler diyor ya. Tam sönümlemenin en önemli şartı bir, genlikler eşit olacak arkadaşlar. Y bir, Y iki eşit olacak. Ki burada da gördüğünüz gibi her iki atmanın genliği birer birim. Güzel. Bir de arkadaşlar genişlikleri de eşit olacak. Atmaların genişlikleri de eşit olacak. Bakın her iki atmanın genişliğinin de iki birim uzunluğunda olduğunu da görüyorsunuz. Bu durumda evet bir tam sönümlenme gerçekleşir. Peki tam sönümlenme nasıl gerçekleşir? Bir tepe ile bir çukur karşılaşacak. Peki bu ne zaman gerçekleşir? Bu arkadaşlar sorunun çözümü biraz da uzun sürecek ama on dört T süre sonra gerçekleşiyor. Hızlıca anlatmak istersem bu gelen birinci atmanın tepe olarak gelenin on dört saniye sonra nerede olduğunu bulalım hadi. bir. Sabit uca geldi bir saniye sonra ne olacak? Ters dönecek. İkinci saniyede burada. Üçüncü saniye dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Serbest uca gelince yine bir ne olacak? Baş aşağı gelmişti. Baş aşağı yine yoluna devam edecek. dokuz demiştik değil mi? on, on bir, on iki, on üç, on dört. Burada olacak. Şöyle baş aşağı bir, e, hatta daha biraz büyük göstermeliyim değil mi? Şu şekilde oldu. Aynı şekilde bu çukur olan ve serbest uca doğru gelen atmamızın on dört saniye sonraki görünümünü çizersek bir, tekrar baş aşağı yansıyacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buraya gelince ters dönecek yukarı doğru. on, on bir, on iki, on üç, on dört. Buyurun. O da bu şekilde geldi. Ve her ikisinin genlikleri eşit, genişlikleri eşit. Ne yapacaklar? Birbirlerini sönümleyecekler. Birbirlerini sönümledikleri zaman ne olacak? Bizim bu yay ya da ip arkadaşlar e, dümdüz gözükecek. Denge konumunda gözükecek. Yukarı aşağıda bir titreşim göz, gözlenmeyecek.
Su yüzeyi olsaydı durgun bir su yüzeyi gibi olacaktı. Evet, cevabımız on dörttür. Bu örnek sorumuzda da sabit gergin bir yayda oluşturulan şekildeki dalga ok yönünde ilerlemektedir. Dalganın P noktası sabit uca geldiğinde görünümü nasıl olacak? Bize bunu sormakta. Evet, baktığınız gibi P noktası geldiğinde diyor. Önce ne olacak? Şu üçgen kısım bizim sabit uca ulaşacak değil mi? Ve üçgen kısmın dik olan kısmı önce sabit uca ulaşıyor. O zaman dik olan kısmı önce yansıyacak. Ve yansımış halini çizersek arkadaşlar dik gelen kısım önce yansıdı. Sonra şu hipotenüs olan kısım yansıyacak. Ve bizim P ucu buraya geldiğinde bakın P şimdi buraya geldi. P ucu ulaştığı için arkadaki parça da şu şekilde bir görünümle geldi. Evet, P noktası artık sabit uçta. Karşımıza bu resim çıktı. E ne oldu? Üstte bir üçgen var, altta bir üçgen var ve denge konumuna göre bu iki üçgen birbirinin simetrisi tamamen, öyle değil mi? O zaman simetrik bir görünüm olduğunda atmalar birbirini sönümler arkadaşlar. Tepe çukuru sönümler ve E şıkkındaki gibi bir resim ortaya çıkar. Cevabım Z'dir. Bu örnek sorumuzda X ve Y atmaları K ve L noktalarına ulaştığında sonrasında da tabii yansıyorlar. Atmaların ilk kez üst üste geldikleri anda yeri ve görünümleri nasıl olur şeklinde bir soru bize yöneltilmiş. Evet, X şeklindeki atma üçgen şeklinde K'ye geldi. K sabit bir uç. Ne olacak arkadaşlar? Ters dönerek yansıyacak değil mi? Bir de bunların hızları eşit. Dolayısıyla aynı sürede aynı yol alırlar ve karşılaştıkları yerin de tam orta nokta olmasını bekleriz değil mi? Dolayısıyla X şu orta noktaya geldiğinde ters dönerek yansıyacağı için şöyle bir görünüm olacak bizim X'in. Benzer şekilde Y atması da L'ye geldiğinde L serbest bir uç. Buradan yine baş yukarı yansımış olacak. Y'nin de önce şu hipotenüs kısmı yansıyacağı için yine tam orta noktaya Y ulaştığında bakın şu şekilde üst üste gelmiş olacak bu iki atma arkadaşlar. Peki burada nasıl bir bileşke ortaya çıkar? Burada arkadaşlar şöyle köşegenlerini birleştirirseniz ortaya çıkacak olan bileşke bu görünümde olacaktır. Mavi ile gösterdiğim bileşke ortaya çıkacaktır. Bu da C resminde, C şıkkında gösterildiği gibi olacaktır. Cevabımız C olur. Evet, bu örnek sorumuzda arkadaşlar gerilerek serbest X ve sabit Y noktalarına bağlanan yayın L M ve P R aralıklarında T sıfır anındaki şekildeki oklar yönünde hareket eden eşit genlikte iki atması gösterilmiş bize. Buna göre atmalar hangi aralıkta ilk kez girişerek maksimum genlikli bir atma oluşturur suali bize yöneltilmiş.
Sorumuzun cevabının P R arası olduğunu hemen belirtmek isterim. Çözüm biraz zahmetli ama teknik şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi serbest uç X, sabit uç Y. Ne olacak? Baş yukarı gelen atma X'ten yine baş yukarı olarak yansıyacak. Ama baş aşağı gelen de baş aşağı yansımış olacak. Bizden maksimum genlik oluşmasını istiyorsa o zaman ya ikisi de tepe olmalı ya ikisi de çukur olmalı değil mi arkadaşlar? Bu on bir bölme ilerledikleri zaman her ikisinin de gerçekleştiği bir olay olacak. Evet, bu atmamız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz saniyede Y noktasına gelecek yine baş yukarı bir atma olarak. Ama Y sabit olduğu için ne olacak arkadaşlar? Ters dönecek. on, on bir. Dolayısıyla P R arasında bizim bu birinci atmamız bu görünümü alacak. Aynı şekilde alttan gelen baş aşağı atmayı hareket ettirirsek bir, iki, üç, dört, beş baş aşağı geldi, baş aşağı yansıyacak. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. O da yine aynı noktada baş aşağı olacak. Onu da şöyle göstereyim size. O da sağa doğru gitmekte ikinci atmamız. Dolayısıyla ikisi de çukur olduğu için ikisi de aynı genlikte üst üste geldiklerinde ne olacak arkadaşlar? P R noktalarında maksimum genlikte şöyle daha büyük bir atmanın oluştuğuna şahit olacağız. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizlerle yay dalgalarını, özelliklerini, birbirleri içinden nasıl yansıyıp iletildiğini, e, girişimin nasıl gerçekleştiği gibi konu başlıklarını incelemiş, öğrenmiş ve kavramış olduk. Umarım verimli bir ders olmuştur ve bir dahaki dersimizde su dalgalarına başlayacağız. Görüşmek dileğiyle, iyi çalışmalar, sağlıcakla kalın.